Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, "Türkiye göndersin biz vuralım" dedi. Bayraktar TB2 satın almak istiyoruz dedi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la düzenlediği basın toplantısında Sırbistan'ın Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'larından satın almak istediklerini söyledi. Balkan turundaki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile ortak basın toplantısı düzenledi. Vučić, Sırbistan'ın Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'larından satın almak istediğini söyledi. Sırp lider, savunma sanayi alanında daha fazla işbirliği için görüş alışverişinde bulunduk. Türkiye'den Bayraktar SİHA'ları satın almak istiyoruz. Bu konuda gelecek sene adım atacağız. Sırbistan'ın bunları satın alabileceğini umuyoruz. Bayraktarlarla ilgili taleplerimizi ortaya koyacağız. Türkiye bizi bayraktarları versin, biz düşmanları yok edelim dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 3 günlük Balkan turu kapsamında dün Bosna Hersek'i ziyaret etmişti. Erdoğan yarın da Hırvatistan'da temaslarda bulunacak. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye dünyanın her yerinde tüm ülkelerle iyi ilişkiler kurmaya devam ediyor. Mazlumların savunulması ve coğrafyalarda barışın ve istikrarın tekrar sağlanması için Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ülke ülke gezerek her ülke arasında her coğrafyada arabulucu rolünü oynamaya devam ediyor. En son Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş hızını artırarak, şiddetini de artırarak devam ederken Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde iki ülkenin arasında tahıl koridorunun açılması yönünde arabuluculuk yapılmış ve mutabık kalınmıştı.